Arkadaşlar merhaba. Bir festivalde daha beraberiz. K Festivali'nden sonra yine tekrar İzmir Arena'ya geldik. Yine Körfez kokusu ama olsun. Bugün şerbetçi otu kokularıyla beraber keyifli anlar geçireceğiz. Semih yanımda, İstanbul'dan geldi bugün.
Sitra şerbetçi otu için geldik bugün.
Aynen, çok güzel şerbetçi otları olduğunu duyduk. Hadi git geçelim.
Girelim hemen, hadi koş.
Hadi heyecanlandık.
Bira içeceğiz.
Buyurun. Ne o? Heyecanlanıyor mu bak ona göre.
Bir numara bira.
Gerçekten mi? Harbiden mi?
Oğlum sen bunu bir kesin bir bu oğlum.
O kadar tartışmasız demem bu arada.
Yarışma bence yok, rakibi yok bunun.
Ama diğer
Bakabilir miyim? Abi nasılsın?
İyiyim sağ ol, seni gördüm daha iyi oldum.
Vallahi nasıl gidiyor ya? Önder Bey'le biz yıllar önce Kadıköy'de, işte İzmit'te beraber, değil mi? Ev biracılarla.
İzmit'te bile yaptık ha, doğru söylüyorsun.
İzmit'te. Aynen. Orada komutanlarla beraber ev birası yaptık çoğu kez.
Taksim, selam olsun.
Kendisi bir önderdir. Çok iyi yerlerde şu an. Değil mi abi? Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi iyi gidiyor, fena değil işte. Şirket şeyiyle beraber geldik ama amaç şirket değil yani.
Evet.
Senin gibi eşi dostu, arkadaşı görmek.
Aynen. Çok güzel oluyor ama ya. Çok keyifli bir ortam. Yani 2 yıl sonra karşılaşmak hani beni gerçekten keyiflendirdi diyebilirim yani.
Ya şunu söyleyeyim, her yerde de söylüyorum, bizi biracı diye 70'liği tabancaya koyuyoruz, ateş ediyoruz zannediyorlar. Bu iş öyle bir iş değil.
Evet. Aynen.
Burada biz sosyalleşiyoruz, güzel insanlarla güzel biraları az az tadıyoruz, onların tadına bakıyoruz ve güzel içtiğimiz şu kadar.
Müthiş bir şey ya.
Ve tadına bakıyoruz.
Aynen.
Dolayısıyla hava güzel, insanlar güzel, yediğimiz içtiğimiz güzel.
Ve gerçekten keyifli yani.
Çok hakikaten keyifli. İnsanla beraber keyifli, bu güzel hobiyle keyifli. Rica ederim.
Teşekkürler abi. Seni seviyorum.
Görüşmek üzere.
Dikkat et.
Sevgiler, ben de sevgiler. Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Sen iç o zaman. Ben sarhoş olmak istemiyorum ya.
O nasıl bir mantık ama? Sana yaklaşır mı? Çok sağ ol. Eline sağlık.
Mozaik ne zaman attınız mozaiği? En son
Ben de koklayabilir miyim?
ne var? Ne vardı bunda?
Sitra var sanki.
Stresi var gibi. Mozaik yok.
Columbus mu? Hepsini saydın ama.
Simko olabilir. Ne var şerbetçi otu? Citra.
Ben dedim. Sitra dedim. Aldın değil mi bunu?
Ne içiyoruz?
İyi tamam. American Pale Ale içiyoruz.
Biraz patates atsana ya.
Hopalicious. Nasıl gidiyor festival Kutay?
Çok keyifli gidiyor. Çok bana dön de sesimi az.
Ha ah.
Çok <laughs> çok keyifli gidiyor. Çok ilginç biralar var. Ama çok kötüler de var. Bunlar bizim midemizi bence bozar. Sence? Bir şey olmaz.
Bence bozmaz, bize koymaz ya.
Hani ben korkmuyorum da. He?
Bizim mideler zaten leş ama.
Ama özlemişiz değil mi böyle bir ortamı?
Evet ya şey benim bir numara şey ya. Aa, Idao.
Hangisi?
Idao adını hatırlamıyorum.
Çamlı olan mı?
Hayır, Çamlı değil.
Bak bir de çamlı olanı da çok beğendik ama.
Ideo şerbetçi otu olan vardı. O çok iyiydi.
Çamın neyini katmış?
Çam dikeni.
Çamını. <laughs>
Çamını koyarım.
Daha fazla içmeyelim. Yani wow bir bira yok ama keyifli. Ortalama iyi yani.
Ne var? Var ya. Ben, şu şey çok iyiydi.
Çamım diyorsun.
Çam değil, çam değil. Az önce bahsettim. Şurada bir tane Idao şerbetçi otlu var.
İçtim. Güzel bir.
Ama bence gümrük vergilerinden nedir bilmiyorum.
O bence şu an bir numara o ya. Ya sikeyim gümrüğünü, ne alaka amına koyayım.
<laughs> Ama hayır, çok maliyetli artık evde bira yapmak.
Ha şey şerbetçi otunu diyorsun sen.
Evde bira yapmak eskiden çok ucuzdu.
Şu mesela portakal peel denemesi güzel ama
Şu an maliyetli bir şey.
Portakal ama ben beğenmedim ya bunu.
ben deneme güzel.
Beğenmedim. Bu işte bu. Beni çok yordu.
Bunu mu beğenmedin?
Beni çok yordu.
Bu mu? Ben portakal bu mu?
Beni çok yordu. Ha.
Yoruyor.
Beni çok yordu bu.
Ama şey yani.
Yani kahvaltıda içeceğin bir portakal değil ama akşam böyle
Beni çok yordu. Yapmam ben bunu. Ya bu işte
Yaz.
baharatlı bir yemekle yersin yani. İçersin.
yok yok. Yok be, bu içilmez abi. Yani insan kötü şeyler söylemeyin oğlum, çek kayıt olmuyor.
Allah Allah.
Evet hayır.
Bardak ver bana, bardak. <laughs> Şş, bardak var mı ya?
Oo.
Ne yaptın bardakları?
Elimde
İçemiyorum. Avucuma doldursun.
bardak yok mu?
<laughs> Avucuma doldursun.
Vallahi razıyız.
Şöyle cold IPA alabilir miyim?
Ağzımıza doldurduk ya. Ağzımıza doldurduk.
Bardak bulacağım. İçemiyorum, kaldım ortada ya.
<laughs> Sakin ol ne olur.
Bardak lazım. Bardağım bitti.
Lütfen sakin ol.
İçeceğim. Cold IPA içeceğim. Bardağım yok. Biracılığın da zor bir şey ya Cold IPA bence.
Kesinlikle şeyin var değil mi? O Adanalı bir üretici var ya, onun var.
Ha, Asante'nin vardı, evet.
Şimdi gider oradan içeriz ya. Aynen.
Türkiye'de zaten başka şeylerden yok ya Cold IPA yapan. Bir tek Asante'nin var.
Teşekkürler Semih.
Al denesene. Güzel olmuş ya. Ya o şey cold olduğu için öyle içilir mi bir lan?
Bir tane arkadaşa desene. <laughs> Bitirdim diye üzüldü. Bazı biralar var çok değerli olunca insan üzülüyor. O yüzden onun sevdiği birayı bir tekte atınca bayağı bir modu düştü. Ama gerçekten keyifli, güzel. Mesela festival en güzel ev biracılarından biri olabilir. Buyurun.
Başladın mı? Tekirdağ'dan birakolog abim gelmiş. Kendisi bira bir gurmesi diyebilir miyiz?
Diyemeyiz. <laughs>
<laughs> Kendisi önde gelen kişilerden biri. Yıllarca takip ettiğim kişi. Kendisiyle burada gelince iki muhabbet ettik. Nasıl gidiyor?
Vallahi süper gidiyor. Her şey çok güzel. Burada özellikle hani sosyal medyada birçok kişiyle takipleşiyoruz ama senin gibi böyle güzel arkadaşlarımızı görmek çok çok daha güzel.
Teşekkürler.
Enerji çok güzel. Güzel biralar zaten içtik. Ev biracılarının biracıları çok güzeldi. Şimdi craft biracıların biralarını içeceğiz. Umarım siz de beğendiniz. Hani ülkemizin burada gerçekten şu an çok güzel biraları var. Hünerli eller iyi biralar yapmış. Bize de içmek düşüyor.
Evet.
Güzel bir ortam. Umarım siz de beğendiniz yani.
Çok beğendim ve bunun değerini bilmek lazım yani. Şu günlerin öyle bir ortamda yaşıyoruz ki şu bizim için çok değerli ama bunu bilen kişi sayısı çok az yani maalesef.
Kesinlikle. Ben sana bir soru sorayım. Senin craft biraya bakış açın nasıl? Genelde hani öğrencilerle kimle konuşsam ya abi çok pahalı, abi ulaşamıyoruz, abi yok, abi şu.
Evet.
Senin peki bu konuda bakış açın?
Yani genç yaş ve öğrenci kitlesinin ulaşması zor. Hani beraber alıp hani paylaşımlı tadım yapabiliyor. Anca öyle ilerleyebiliyor. Çünkü fiyatlar belli ve craft bira üreticilerine destek belli. Biz de bunu bilerek hani ilerliyoruz her zaman.
Evet, kesinlikle.
Ona göre davranıyoruz. Böyle etkinlikler bizim için o yüzden çok güzel oluyor. Yani belli bir bilet alıp çok keyifli bir ortamda vakit geçirebiliyoruz yani.
Süper. Vallahi seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de sevindim.
Craft bira içmiş kadar.
<laughs> Kendine iyi bak.
Afiyet olsun sen de kardeşim.
<laughs> Eyvallah. Nasılsın abi?
İyi canım, sen nasılsın?
İyi vallahi. Çok özlemişiz ya. Böyle <laughs> uzak kalmışız bu ortamlara.
Senin ayıbın.
Aynen.
Festivalden festivale bilet dilenerek gelirsen böyle oluyor bu işler.
Evet. <laughs> Tamam, ben burayı kestim. <laughs> Abi davet için çok teşekkürler. Çok iyi oldu. Ben de bu fırsatla gelmiş oldum.
İyi ki geldin.
Kadıköy'den sonra pek çok görüşemedik ama.
Biz seninle yine en son İzmir'de görüştük.
Aynen, aynen. Ama şu da var. Şimdi sen ev biracılığından daha böyle profesyonel bir adım attın. Daha çok craft bira üreticiliğine geçtin. Bu süreç nasıl oldu?
Yani zor oldu.
Evet.
Yani böyle bir maddi beklentiyle bu işler zaten olmuyor.
Evet.
Biraz kafayı kırmak lazım. Yani biraz nasıl diyeyim işte kendime deneyeyim bakalım ne çıkacak ortaya diye böyle.
Hı-hı. Güzel de gidiyor ama.
İyi gidiyor, ben memnunum.
Evet.
Yani içenler de gördüğüm kadarıyla genel olarak memnunlar. Bakalım, devam ediyoruz.
Şöyle genç yeni girişimcilere illaki önerilerin olur ama zor olduğunu da bunun farkındayız. Türkiye'de bu bir desteğin olmadığını biliyoruz.
Maalesef.
Yani bunu hepimiz biliyor. Ama yine de bir umut aşılacak bir önerin var mı?
Yani açık konuşmak gerekirse yok. Yani ülkemizde o kadar çok zor ki özellikle bizim olduğumuz sektör.
Yani başka yerlerde bir hani para değerlendirmek çok daha kolay ve daha şey yani böyle nasıl kontrolsüz diyebilirim.
Evet.
Bizde maalesef bu işler çok çok zor.
Evet.
Ama yani varsa tutku, yani bunu böyle hayata geçirmek istiyorlarsa yani ter tuşa bassınlar.
Hı hı. Evet. Aynen. Yani hemen komşumuz Yunanistan'a baktığımızda işler çok daha iyi giderken burada gitmemesi tamamen yani çok modumuzu tabii ki düşürmeyeceğiz ama gerçekleri de görmek, bir realist bir şekilde bakmak gerek yani. Var mı başka bir...
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin canım.
Seni seviyorum.
Eyvallah.
<laughs> Harbiden ya.
Twitter'da linçi var bunun.
Benim işim
Lan bunu tüm Türkiye linç etti.
Linç yediğim yerde adresini vermişler ama.
Kafesiz Türkiye diye bir şey duydun mu?
Bunun linçi var bunun.
Gerçekten burada çalışıyorum. Hiç Kafesiz Türkiye diye bir şey duydun mu?
Ya bu bir şey, sen ne yiyordun orada?
Ben Kafesiz Türkiye'de çalışıyorum.
Vallahi.
Balık tarafında, balık.
Ya sizin damak tadınıza ne oldu? Çok kötü amına koyayım ya.
Ben beğenmedim.
Yani git şu şeyi iç, şuradaki deniz suyunu iç. İzmir körfezini iç yani yarışır. Neyse ki kimin yaptığı belli değil.
Oğlum hayır lan.
Bu ne?
Belli oğlum kimin yaptığı.
Vallahi dur oğlum sesi. <laughs> Kestik.